İçkiliydik biraz. Biraz da ot çekmiştik. Kafamız iyiydi yani.
Evet abi, biraz takılmak istemiştik, hepsi bu.
Takılmak ha? Takılmak. Güzel. Bayılıyorum bu kelimeye. Sen anlıyor musun?
Anlamıyorum. Belki Cemal bize anlatır ha?
Senin bu takılmak dediğin şey nerede başlıyor, nerede bitiyor Cemal?
Anlamadım abi.
O kız dün gece tecavüze uğradı Cemal. Şimdi anladın mı?
Tecavüz mü? Ne tecavüz abi? Allah korusun.
Allah seni niye korusun lan? Ha? Allah senin gibi mikrobu niye korusun lan?
Korumaz usta, korumaz. Allah bu öküzü hayatta korumaz. Dün akşam Turan. O kızı görünce adı Beyza. Biliyor muydun ismini? Güzel bir isim. Kız da güzel zaten. Ne düşündün Turan? Ne düşündün ha?
Ben hiçbir şey.
Şşş, bak yalan söyleme Turan. Yalan yok. Kolay mıydı ha? Onu söyle bana. İki tane adam. Gözleri görmeyen bir kız. Görse de fark etmez zaten. İkiniz de ondan kuvvetlisiniz Turan. Ha? Ondan çok daha kuvvetlisiniz. Kimse duramaz karşınızda. Hiçbir kadın duramaz. Nasıldı Turan? Ha? Eğlendiniz mi? İyi kafa buldunuz mu ha? Bana da tavsiye eder misiniz? Ben de güçlüyüm. Ha? Eğlenmek benim de hakkım. Ha? Öyle değil mi usta? Bizim Turan'dan neyimiz eksik? Sabahtan akşama kadar it gibi çalışıyoruz. Eğlenmek bizim de hakkımız. Haksız mıyım Turan? Ha? Haksız mıyım lan? Bir şey söyle bana. Lan bakma bana salak salak. Bir şey söyle lan ulan. Bir şey söyle lan. Ha? Bir şey söyle. Söyle.
Tüh, Allah cezanı vermesin. Tüh, rezil herif.
Büyüksün be Mesut abi. O kadar adam patakladım. Ama doğruya doğru. Bugüne kadar kimseyi işetemedim altına.
Yazık sana ya. Kariyerinde ne büyük eksiklik.
Ulan, ulan var ya, utanmadan bir de altına işiyor herif ya.